Bayram yaklaştı, kurban pazarlarında hareketlilik arttı. Satıcılar satışların durgunluğundan, alıcılar fiyatların yüksekliğinden şikayetçi.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Temmuz'un sonu bayram. Kurbanlıklar pazarlardaki yerini aldı.
Güzel mi efendim?
Evet güzeldi, hayvan güzel yani. Kurbanlık için tam da bakmış, iyice bakmış hayvana.
Kurban Bayramı'na artık çok az kaldı. Bu ayın sonunda bayrama kavuşuyoruz tabi. Kurban pazarlarında da hareketlilik sürüyor. Şu anda Eyüp Kemerburgaz Kurban Pazarı'ndayız. Tabi büyükbaş hayvanlar yerini aldı ve pazara küçükbaş hayvanlar da getirildi. Onlar da bakın burada yerlerini aldı ve Temmuz ayının sonuna kadar alıcılarını bekliyor. Kaç tane buraya getirdiniz? Kaç tane sattınız bugüne kadar?
Ben getirdim, yirmi de arkadaş getirdi.
Kaç tanesi satıldı?
İki tane sattık.
Vatandaş biraz çekimser kalıyor fiyatların yüksek olmasıyla.
Bu ibadetin çok fiyatı da olmaz diye düşünüyorum. Çünkü bir vecibe varsa da biraz imkanın.
Kesin almayacağız ama şu an bakıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz efendim? Küçük baş, büyük baş?
Büyük baş.
Ve kurban pazarlarının değişmeyen geleneği, kıran kırana yapılan pazarlıklar.
Kurban pazarlarının olmazsa olmazı kızgınca yapılan pazarlıklar. Şu anda bir tosun için alıcı ve satıcı pazarlık yapıyor. Tabii koronavirüs sebebiyle el sıkışılmıyor, sopayla pazarlık yapılıyor. Şimdi biz de o pazarlığa gidelim ve orta yolu bulmaya çalışalım efendim. Kaç istiyorsunuz?
yirmi beş buçuk. yirmi beş buçuk abi.
Siz?
Haydi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. yirmi dört buçuğa.
Sopayı kıracaksınız, dikkat edelim.
Yavaş. yirmi dört buçuk hayırlı olsun.
Yok abi, yirmi beş buçuk kesimi bize ait.
Kesim sana aitse tamam, yirmi beş. Allah kabul etsin.
yirmi beş buçuk. yirmi beş buçuk.
yirmi beş.
yirmi beş dedik daha.
yirmi beş, yirmi beş.
Kesim sana ait yirmi beş.
Kesim.
Kesimi bana ait.
Kesim sana ait yirmi beş,
yirmi beş buçuk. yirmi beş buçuk.
yirmi beş hayırlı olsun. Tamam. Hayırlı olsun.
Aha.
Hayırlı olsun.
Efendim tamamdır. Kaça aldınız?
yirmi beşe aldı kesimi içinde.
Ee, yirmi beşe sattım. Kesimi bana ait. Hayvanımız sekiz yüz elli kilo. Ee, E, gayet iyiyiz, memnunuz.
gelebilir.
Pazarlıkta anlaşanlar da vardı, fiyatları pahalı bulan da.
Sen ne düşünüyorsun hacı amca?
Ya fiyat dersen on sekiz bin bin mi şey yapacağız yani?
Efendim fiyatta anlaşamadınız galiba.
Valla fiyatta Hacı Baba biraz uygun bir şey arıyor. Onun için bizim hayvanlar da kaba olduğu için.
Büyükbaş kurbanlıklarda fiyatlar on bir bin liradan, küçük başlarda bin liradan başlıyor.
Küçük başlar bin elli liradan başlıyor, iki buçuğa kadar yükseliyor. Ee, büyük başlar ise on bir bin liradan başlayıp yirmi bir bin liraya kadar çıkıyor.
Gibi bak, kırmızı boyaların hepsi satıldı yani.
Satıldı. Kaç kaç tane küçük baş getirdiniz? Şu ana kadar kaç tane satıldı efendim?
Ee, yüz yirmi tane küçük baş getirdik. Bir on on beş tane falan satıldı.